E biz otuz sekiz milletvekili Demokrat Parti, Gelecek Deva ve Saadet Partisi'nin milletvekilleri olarak Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçime girmiştik. Ve burada otuz sekiz milletvekili çıkmıştı. otuz sekiz milletvekili parlamentoya geldik. Grup kurmanın şartı yirmi milletvekili. Bununla ilgili çalışmalar yapalım dedik. Çünkü grup kurduğumuz zaman burada iktidarın iki grubu var, e, muhalefetin üç grubu var. Dört grubumuz olsun istedik ve bununla birlikte biz grup önerileri sunalım. Diğer partilerin grup önerilerinde konuşmalar yapalım. Aynı zamanda milletimizin çok ciddi ekonomik problemleri var, sosyal problemleri var, dış politikada problemler var, eğitimde problemler var, toplumsal hayatta ciddi problemlerimiz var. Bunları dile getirelim meclis kürsüsünden. Zaten basın toplantıları yapıyoruz ama grup kurmanın büyük imkanları var. Grup başkanımız, grup başkan vekillerimiz olacaktı. Muhalefet edecektik. Muhalefetle beraber birlikte çalışacaktık. Ve bunu üç parti, dört parti bir araya gelelim istedik. Sayın Genel Başkanımız Sayın Gültekin Uysal Bey'le de görüştü. Daha sonra da Sayın Temel Karamollaoğlu, Ahmet Davutoğlu görüşmeleri, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu görüşmeleri oldu. Önce biz DEVA ile bir birleşme yapalım dedik. Birlikte bir parti, iki parti bir araya getirelim dedik ve orada bir eş genel başkanlık e, teklif ettik. Ve bununla birlikte de bir tek parti olarak güçlü bir merkez parti oluşturalım istedik. Ama bu teklifimiz makes bulmadı DEVA Partisi tarafından. Ardından onlara bir teklif getirin bize, nasıl olacağını siz söyleyin dedik. Onlar herhangi bir teklifle gelmediler. Ve ardından da biz şunu teklif ettik. Üç parti, hatta dört parti olalım dedik ama Demokrat Parti burada imtina etti. Üç parti beraberce bir çatı parti kurarak yine Gelecek, Deva, Saadet kalsın. Bazı milletvekilleri Gelecek, Saadet, Deva'da çalışmalarına devam etsinler. Ama bizim kuracağımız grupla beraber o grubun imkanlarından onlar da istifade etsinler. Ve de daha fazla muhalefet edelim, daha fazla yol göstericilik yapalım, daha fazla milletimizin problemlerini ve çözüm önerilerini daha fazla meclis kürsüsünden dile getirelim. Neden? Çünkü iktidarı denetleyen bir mekanizma kalmadı Türkiye'de. Bugün medya tamamen susturulmuş vaziyette. RTÜK kanalıyla, basın ilan kurumu kanalıyla, zaman zaman yargıyla ve bir diğer taraftan çetelerle, sokaktaki bazı mafyalarla bugün basın susturuldu. Sayıştay bugün tam ve kamil manada görevini yapamıyor. Yaptığı görevlerle ilgili de yargı sessiz, siyasi irade sessiz, bakanlıklar denetlenemiyor, yolsuzluklara karşı bir herhangi bir işlem yapılamıyor. Altta kalanın canı çıksın bir ekonomisi uygulanıyor. Güçlü olanların çok rahat bir şekilde suç işleseler bile işlememiş muamelesi yaptığı bir ülkede suçsuz olanların da Çok rahat bir şekilde çeşitli iftiralarla cezaevlerinde gözlerini açtıkları bir ortamı yaşıyoruz. Böyle bir ortamda dokunulmazlık zırhlarımız var. Dokunulmazlık zırhlarımıza bürünerek burada bir grup kurarak beraberce birlikte daha fazla sesimizi duyuralım ve de milletimizin bugün iktidarın sesini, iktidarın yaptığı yanlışları milletimize daha rahat bir şekilde duyuralım istedik. Burada e, beraberce bir grup kuralım şeyini daha sonra DEVA Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Gelecek Partisi Genel Başkanı ve de Saadet Partisi Genel Başkanı bir araya gelerek bir küçük bir metin yazdılar. Partimizin yetkili kurullarına götüreceğiz dediler. DEVA Partisi dün e, itibariyle Sayın Ali Babacan Genel Başkanımızı arayarak partili yet-, partinin yetkili kurullarında görüşüldüğünü, birleşmeyle ilgili bir e, irade beyanının olmadığını, e, daha doğrusu bizim teklifimiz noktasında bir irade beyanının olmadığını, ikinci olarak da ortak bir grup kurmak adına ortak bir çatı parti kurmanın da doğru olmadığını, olamayacağını parti yetkili organlarının bu şekilde beyan ettiklerini söylediler. E, birleşelim, e, bir teklifle gelmiyorlar, gelmelerini bekliyoruz. E, biz bir teklifte bulunuyoruz, o teklife sıcak bakmıyorlar. Öbür tarafta e, gelin çatı parti kuralım, birlikte bir e, grup kuralım, bunu hep beraber bütün Türkiye istiyor böyle bir şeyi. Çünkü iktidarın denetlenmesi lazım, iktidarın hesap vermesi lazım. Dile getirelim istedik. Biz yine de ben DEVA Partisi'nin tüm yetkililerini sağduyulu olmaya davet ediyorum. Sağduyulu olacaklarını düşünüyorum. Mutlaka ki bir çözüm önerisiyle gelmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Ee, demokrasilerde çare tükenmez ve de bir şey olmadı diyerek de ümitsizliğe kapılınmaz. Saadet Partisi ile Gelecek Partisi'nin görüşmeleri devam ediyor. Bir grup kuralım istiyoruz. Grup kurmanın imkanlarını biliyoruz. Bu imkanları milletimizin lehine kullanmak istiyoruz. Çünkü eğer grup kuramazsak on milletvekili grup imkanlarından faydalanmayacak. on milletvekili DEVA'da on beş vekil faydalanamayacak. Gelecek'te on vekil, Saadet'te on vekil, üç tane de Demokrat Parti'de. Burada grup kurmak var. Böyle bir imkan varken burada hala daha şöyle olur, böyle olur demenin yolu yoktur diye düşünüyorum ben. E, gelin, e, millet bize dedi ki bir olun, beraber olun. Bu ittifak sürecinde de blokları doğru kuramadık. O blokları doğru kurmuş olsaydık e, parlamento çoğunluğu bizdeydi ve Kemal Kılıçdaroğlu da çok rahat bir şekilde Cumhurbaşkanıydı. E, belediye başkanlığı seçimleri var dokuz ay sonra. Çok kısa bir süre, sayılı günler tez geçermiş. O nedenle yine aynı şekilde geçmişe bakarak, o aynada kendimizi seyrederek tekrar yeniden millete bir e, sıkıntı yaşatmamak adına birlikte beraberce nasıl belediye başkanlığı seçimlerine girerizin bir başlangıcıydı bu. Ama bunu şimdilik başaramadık ama başaramamak yarınlarda başaramayacağız manasına gelmez. Yine çalışmalara, yine teşvik mesaide bulunmaya, o partilerle görüşmeye, partililerle görüşmeye devam ediyor. Süreci kapandı demek doğru değil.
Ben DEVA Partisi yetkililerinin, il başkanlarının, parti yönetim kurulu üyelerinin, başkanlık kurulu üyelerinin ve genel başkanlarının mutlaka ki tekrar yeniden bu masada bunu tamamen kaldırmalarının mümkün olmadığını düşünüyorum. Ve değerlendirecekler ve tekrar biz sağduyuda buluşacağız diye düşünüyorum. Bir diğer taraftan da biz, zaman akıyor. Tarihin bize verdiği bir sorumluluk var. Vatandaşın bize vermiş olduğu bir vazife var. Milletvekilliği. Biz Saadet Partisi ile grup kurmak istiyoruz. Ve grup kurduktan sonra da grubun imkanlarıyla yine aynı şekilde o grup kurduktan sonra DEVA Partisi tekrar yeniden bir durum değerlendirmesi yapar. Yine bir beraber oluruz, birlikte oluruz. E, bu çalışmalara devam etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Çünkü dokuz ay sonra belediye başkanlığı seçiminde bazı yerlerde isimlerde, bazı yerlerde partilerde, bazı yerlerde iki partiyle, bazı yerlerde yarışarak, bazı parti yerlerde beş parti, altı parti, yedi partiyle işbirliği yaparak Türkiye'ye yeniden bir umut vermemiz lazım. Aksi takdirde bir daha Türkiye'de e, muhalefet olmaya talep, muhalefet olmaya talep edecek, talip olacak kimseyi bulamayız diye düşünüyorum.